Merhaba sevgili seyirciler, HT Sağlık'tan güzel bir gün ve hafta diliyorum. Bir haftalık aranın ardından her zaman olduğu gibi yeniden beraberiz. Bu zamanlar, bu aylar yazın gelişini hissettirdiği için kilo verme çabalarımızın biraz daha arttığı, vücut şekillendirmeye, işte yüz gençleştirmeye biraz daha böyle yatkın olduğumuz aylar, alışkanlıklar. Aynı şey belki ruhumuz için de geçerli, öyle diyelim. Bugünkü konumuz bunlarla ilgili. Bakalım neymiş? Önce bir izleyelim, sonra devam edelim.
HT Sağlık'ta bu hafta gözaltı ışık dolgusu konusu masaya yatırılıyor. Programda geniş bant ışık tedavisi nedir, kimlere yapılır, hangi cilt problemlerinde uygulanır? Tedavi kaç seans ve ne kadar aralıklarla uygulanabilir? Tüm bu soruların yanıtları ve daha fazlası az sonra HT Sağlık'ta.
Kusursuz görüntü, dört dörtlük ölçüler, öylesine fazla şey empoze ediliyor ki özellikle biz kadınlara sanki hepimiz birer Adriana Lima gibi gezmek zorundaymış gibi hissediyoruz. <laughs> Öyle hissettiriliyoruz. İşin abartılı yönünü eğer bir yana bırakacak olursak bir kere mucizelerin olmadığını kabul etmemiz gerekiyor. Estetik anlamda, güzelleşme anlamında. Çünkü insan yaşlanan bir canlı. Bütün canlılar yaşlanıyor. Bunu kabul ettiğimizde, bunu doğal gördüğümüzde belki biraz daha psikolojik olarak rahatlıyoruz. Yapabileceğimiz şeyler olduğunu bildiğimizde ise farklı bir açıdan rahatlıyoruz. Ama her şeyin dozunda olduğunu ve ne gibi hedefler belirleyip neler beklememiz gerektiğini bilmemiz sanıyorum uygulamalardan aldığımız sonucunda daha pozitife yönelmesine ya da daha pozitif olmasını sağlıyor. Ama tekrar ediyorum, giden gençlik elbette geri gelmiyor. Mucizelere inanmamak gerekiyor. Kişinin yaşının iyisi olması için çaba göstermesi ise en önemli olması gereken şeylerin başında geliyor. Bugün bu konuyu konuşacağız. Ameliyatsız gençleşme, yeni çıkan cihazlar, bu cihazların özellikleri, bunlardan biri özelinde konuşacağız. Anestezi ve medikal estetik uzmanı Doktor Yasemin Hızarcı da sorularımızı yanıtlayacak ve bilgilenmemize yardımcı olacak. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi Biraz önce söylediklerimi öncelikle bu konularla ilgilenen, bu uygulamaları yapan kadınların ve erkeklerin gençleşmelerine ve güzelleşmelerine katkıda bulunan bir hekim olarak katılır mısınız?
Evet. Yaşlanma önlenemeyen bir fizyolojik bir süreç ve bu süreç esnasında vücudumuzdaki hücrelerimizde yaşlılık belirtileri fiziksel ve ruhsal olarak oluşmaya başlıyor. Bunları önlemek için yapabildiğimiz şeylerin hepsine birden biz anti-aging uygulamalar diyoruz. Anti-aging uygulamalar da geniş bir kapsam içinde ve birçok uygulamalar yapılabiliyor. Bunların daha önceki senelerde, daha önceki zamanlarda uygulanan mezoterapi, botoks, dolgu tekniklerine artık yavaş yavaş aletler de ilave olmaya başladı. Değişik aletlerle değişik tedaviler yapmaya başladık. Radyo frekans aletleri, ultrasonik ses dalgasıyla ilgili aletler. Son olarak da aslında uzun senelerdir, 10 seneye yakın zamandır uygulanan fakat Forever Young olarak gençliğe ve hücresel olarak daimi gençliği <laughs> sağlayan, kalıcı etkiler yaratan bir geniş bant ışık uygulaması ile ilgili son dönem çalışmalarımızı yapmaktayız.
Daimi gençlik. Evet, hakikaten bütün bunlardan beklentilerimizi eğer gerçekçi tutarsak çok iyi sonuçlar alınabildiğini bizler de gözlemliyoruz, görüyoruz. Eminim ekran başındaki seyircilerimiz arasında da farklı uygulamaları deneyenler, bunlardan olumlu sonuç alanlar vardır. Özellikle son yıllarda mesela hangi bölgelerde, yani yüzde ve vücutta iyi sonuç alınan uygulamalar neler? Yani işte karında kadınların çok fazla, Türk kadınlarının sorunlu oldukları basen bölgesinde ya da yüzde, boyunda, ellerde yaşlılık belirtilerinin ilk ortaya çıktığı ne gibi sonuçlar alıyoruz?
Evet. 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 Öncelikle tabii yüzdeki anti-aging uygulamalar çok ön planda. Boyun çok problemli bir bölge. Artı vücutla ilgili hem zayıflatıcı yöntemler hem sıkılaştırıcı yöntemler. Çünkü zayıflama da tekrar tek başına yetmiyor. Zayıflama sonrasında bir gevşeme oluşuyor. Çünkü yaşla beraber vücudumuzdaki kolajen elastin liflerinde bir azalma ve gevşeme oluyor. Bu da dokularda sarkmaya yol açıyor. Yüz dokusunda olduğu gibi kol içlerinde, bacak içlerinde, karın bölgesinde bu yaşlanma belirtilerini görüyoruz. Uyguladığımız aletlerin en çok etki ettiği yer derimizin dermis dediğimiz derin tabakası.
Dermis tabakası.
Evet ve genelde termal ısıyı arttırarak fibroblastla dediğimiz kolajen ve elastin lifleri oluşturan hücrelere etki eden tedavi yöntemleri kullanılıyor. Radyo frekans da öyle, SMAS da öyle. Bu ışık, yoğun ışık kaynağı olan sistemde ise hücresel, moleküler düzeyde bir etki söz konusu. Dolayısıyla hücrenin DNA'sının onarılması söz konusu. Çevresel faktörler ve yaşlanma belirtileri ilk önce hücrenin DNA'sında bozulmalara yol açıyor. Hatta kanser de onun yüzünden oluşuyor. Hücresel DNA bozukluğundan dolayı oluşuyor. Buraya tesir eden bir sistem sadece ısı artışıyla kolajen üretimini değil, artı hücrelerde gençleşme ve onarılma yarattığı için eski döneme mesela bir 5-10 yıl önceye doğru bir gerileme söz konusu oluyor.
Ve kalıcı etkiler söz konusu oluyor.
Evet.
Tekrar edildiği vakitte uzun süre kalıcı oluyor bu tedaviler.
Yani aslında biz burada tıbbi şeylerden bahsediyoruz ama siz ameliyat olmak istemiyorsunuz. Cerrahi müdahalede bulunulmasını, kendinize bu yönden dokunulmasını istemiyorsunuz ama bazı şikayetleriniz var. Artık teknolojinin getirdiği olanaklardan yararlanmamak pek mümkün değil günümüzde. Yasemin Hanım'ın söylediği de biraz ona geliyor. Yani gidiyorsunuz, bir yatağa uzanıyorsunuz ve üzerinizde bir takım uygulamalar yapıyorlar. Bunların çoğu da çok öyle ağrılı acılı uygulamalar değil bildiğim kadarıyla.
Evet, evet. Değil, ağrılı acılı değil, evet.
Belki çok hafif etkileri, yan etkileri olabilir.
Evet.
Çok büyük yan etkiler de görülmüyor ama sonuç olarak biraz daha hani böyle spor yapmayan, belki diyetine çok dikkat etmeyen bir hanımsanız ya da beyseniz evet olumlu sonuçlar alabiliyorsunuz ama diyorum, acaba sporla ve diyetle kombin etmek, birleştirmek daha mı iyi sonuçlar veriyor?
Tabii ki spor, yani şimdi mesela öncelikle yüzü söyleyeyim, vücutta da aynı şekilde ama kas sistemi de gevşiyor çünkü. Sadece derimizdeki dermis tabakasındaki kolajen elastin lifler değil, kas tabakalarımız da gevşiyor eğer spor yapmazsak. Aşırı diyetlerden sonra yağ tabakamız, bilhassa yüzümüzdeki elmacık kemiği bölgesindeki yağ petleri yüzümüzün destek dokusu açısından çok büyük faydası var. Yani cildinizi sıkılaştırmanın yanı sıra mutlaka yağ dokusuna da destek yapacak. Biz onu dolgu uygulamalarıyla destekliyoruz. Yani tek başına aletlerle teknik olarak ya da tek başına sporla hepsi birbirine kombine sistemler, birbirlerine sinerjik etki eden sistemler. Onun için hepsini beraber kullanmakta fayda var.
Şunları bir 30 yıl önce, 20 yıl önce konuşamıyorduk değil mi?
Evet, evet, evet.
Böylesine rahatlıkla bu tür şey, ya yaşlanma bir nevi kaderdi.
Evet, evet, evet,
Yapılabilecek ufak tefek uygulamalar vardı. Ama bakın şimdi nelerden, kırışıklığınız mı var? Kırışıklıklarınıza çözüm var.
evet, evet.
<laughs> Yüzünüzdeki yağ dokusunda bir azalma mı var?
Eksilme var.
Bir eksilme mi var? Ona çözüm var. İşte gıdınız mı sarktı? Boynunuzda kırışıklıklar mı var?
Evet.
Elleriniz mi yaşlandı? Aşağı yukarı her şeye bir çözüm var. Yeter ki biraz önce de söylediğimiz gibi gerçekçi hedefler koyalım. Gerçek olmayan şeylerle, mucizelerle kendimizi avutmayalım.
Evet, evet.
Şimdi yeni sayılabilecek bir cihaz var.
Evet.
Adını vermeyelim buradan ama geniş bant ışık tedavisi olarak adlandırmak zannediyorum ki yeterli olacaktır.
Evet. Evet.
Anlatır mısınız nasıl bir cihaz ve vücudun hangi bölgelerinde kullanılıyor?
Hem yüz bölgesinde, boyun bölgesinde, hem dekolte bölgesinde, hem vücudun diğer bölgelerinde, kol içleri, bacak içleri, karın bölgelerinde kullanılıyor. Yani hem yüz hem vücutta kullanılabilen bir cihaz. Ve bu sistemde, geniş bant ışık tedavi sisteminde geniş bir yelpazede değiştirilebilen filtreler sayesinde ciltte birçok problemi aynı anda çözülebiliyor. Lekelenme problemi, vasküler dediğimiz damarsal problemler, rozasea dediğimiz yüzdeki kızarıklıklar, artı ve en önemli olarak Forever Young modunda cildi sıkılaştırıcı Ve yeniden canlandırıcı, onarıcı ve gençleştirici şeylerin hepsini uyguluyoruz. Hem yüzde hem vücutta bu aletle.
Peki uluslararası sağlık kuruluşlarından onaylı mı? Çünkü uygulama yaptıranlar 5 yıl sonra, 10 yıl sonra ya ben bu uygulamayı yaptırdım bakın şimdi şu şu hastalıkları tetikliyor gibilerinden açıklamalarda bulunurlarsa ne yapacağız diye de düşünebilir insan.
Evet. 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 10 yıldır bu cihaz Amerika'da ve Avrupa'da uygulanıyor. Sadece bu yeni versiyonu cilt sıkılaştırıcı mod ve DNA reprodüksiyonu modu yeni, 2 senedir uygulanıyor. Yani 10 yıldır FDA onayı almış, uygulanan bir güvenli bir alet.
Peki.
Teknolojisi de öyle zaten.
Peki, şimdi biraz daha sizin az önce böyle çok kısacık cümlelerle altını çizdiğiniz noktalara bir kez daha temas edelim.
Evet.
Diyelim ki yüzümdeki çizgilerden şikayetçiyim. Size geldim. Bu çizgiler üzerinde nasıl bir etkisi var? Faydalanabilir miyim?
Tabii ki bilhassa ince çizgilerde şok edici bir etkisi var. Yani ilk daha birinci uygulamadan itibaren ciddi derecede çizgilerinizi açıyor. Artı dediğim gibi değişik filtreleri olduğu için birkaç filtreyi kullanarak hem cildinizi aydınlatmamız, hem cildinizi parlatmamız, hem lekelerinizi ortadan kaldırmamız ve çizgilerinizi açmamız gibi hepsi bir arada tek bir seansta yapılabiliyor.
Anladım. Diyelim ki yine benim yüzümde çizgi yok ama hacim kaybı var ve ben bu hacim kaybından, yüzümdeki yorgun ifadeden şikayetçiyim. Beni yaşlı gösterdiğine inanıyorum.
Evet.
Faydası var mı?
Tabii ki cildinizdeki kırışıklıkları açarken ve cildinizi gerginleştirirken hafif de bir toparlama işlemi yaptığı için eğer çok büyük bir yağ kaybı söz konusu, yani dolgu yapılacak bir yağ kaybı aşırı derecede yoksa yine birkaç seans içinde cildinizde sıkılaşmadan dolayı o boşluklar da daha az görünür hale geliyor. Gerekirse ilave dolgu takviyesi yapabiliyoruz.
Peki devam edelim öyleyse <laughs> sorgulamalarımıza.
Evet.
Ben yüzümdeki diyelim ki güneş çizgi, güneş lekelerinden ve belki sivilce izlerinden şikayetçiyim.
Lekelerinde, evet. Hı hı. Evet.
Yani uzun yıllardır taşıdığım sivilce izlerim var. Bunlar konusunda cihaz bana yardım edebilir mi?
Bunlar konusunda da faydası var. Dediğim gibi yine filtresini değiştirerek leke tedavi moduna geçerek hem lekelerinizden kurtulmanız mümkün, hem kırışıklıklarınızdan kurtulmanız ve de hem de cildinizin sıkılaşması mümkün.
Örneklerim bitmiyor.
Evet.
Diyelim ki çok hassas bir cildim var ve dokunulduğunda hani kızaran bu ciltler vardır ya.
Evet. Evet.
Öyle bir cildim var. Makyaj bile yapamıyorum. Birçok ürün bende alerjik olabiliyor. Bunun üzerinde bir etkisi görünüyor mu?
Ya ısıya karşı aşırı bir derecede hassasiyetiniz yoksa onlarda da herhangi bir problem yaratmıyor. Uygulamalarda hassas ciltlerde de birçok uygulama yaptık, problem yaratmıyor.
Anladım. Bu şeyler duyduklarımız hakikaten güzel. Peki şunu siz de çok fazla görüyor musunuz? Uzun yıllardır bu işle uğraştığınız için soruyorum. Böyle Mart ayının gelişiyle birlikte kadınlarda ve son zamanlarda erkeklerde kendilerini bakıma alma konusunda ciddi bir istek, bir hareketlilik görülüyor.
Evet.
Halbuki yıl 12 aydan oluşuyor ve insanlar aslında eğer öz bakımlarına çok önem veriyorlarsa hep vermek ve göstermek zorundalar bunu. Ne dersiniz? Bunun mevsimi var mı?
Evet, aynen katılıyorum. O kışın Yani kapalı, kasvetli havasından hafif bahara doğru geçiş <laughs> başladığı anda insanlarda hep bir canlanma oluyor.
Hepimiz bir faaliyete geçiyoruz.
Hem vücut formları açısından hem yüz ciltlerinin gençleşmesi açısından hep bir ilgi alaka hızla artış gösteriyor.
Evet, doğru. Peki bu benim saydıklarım dışında yüzde mesela boynu sormadık, eli sormadık.
Evet, evet, evet.
Buralara da uygulanabiliyor mu?
Hepsine hem boyuna uygun. Zaten protokolde başlanırken önce boyun ve yüz olarak başlanıyor. Gerekirse eller ve vücut diğer bölgeleri, biraz önce bahsettiğim gibi kol içleri, bacak içleri, karın gibi bölgelere de uygulanıyor. Ama protokolde boyun yüz uygulaması zaten ilk yapılan o.
Evet, peki seyircilerimiz mutlaka merak ediyorlardır, uygulanıyor da kaç seans olarak uygulamak gerekiyor? Bir seansın süresi ne kadardır? Bunlarla da ilgili bilgi alalım.
Yaklaşık bir seansı 40 dakika kadar sürüyor. Boyun ve yüz uygulaması 40 dakika kadar sürüyor. Genelde 3 ila 5 seans protokolü ama da ortalama 4 seans. Eğer çok hani aging açısından standardı yüksek olan, ya cilt yaşı daha fazla olanlara 5 seansa kadar çıkabiliyor. Ama standart olarak 4 seans uyguluyoruz ve seanslarda 40-45 dakika kadar sürüyor.
Şimdi tabii cerrahinin yeri mutlaka ki tartışılmaz ve bundan yararlanacak olan kişilerin de daha iyi sonuç almalarının bir takım kriterleri olabilir belki.
Tabii. Evet.
Yani işte çok yaşlı kişilerde ya da çok fazla belirgin kırışıklıkları olanlarda değil de daha orta yaş, ince çizgiler vesaire gibi. Nedir doğru hasta bu cihaz için?
Tabii ki. Doğru hastayı seçmek çok önemli tabii ki. Bir de insanların tercihleri söz konusu. Son dönemde insanlar cerrahi müdahaleye çok fazla istekli değiller. Yani daha medikal estetik, daha medikal tedavileri tercih ediyorlar. Çünkü cerrahi tedavilerden sonra da mesela yüz germe ameliyatı olduğunuzu düşünün. Yüz germe ameliyatından sonra da sadece dokuların toplanması söz konusu ve gerginleştirilmesi söz konusu. Fakat cildinizde bir gençlik oluşmuyor. Yani cilt kaliteniz artmıyor. Bu yoğun ışık atımlı tedavi de cildinizdeki dermis tabakası kalınlaşıyor. Kolajen ve elastin lifleriniz de gerginleştiği için cildinizde hem bir gerginlik oluyor hem de cildiniz canlanıyor ve gençleşiyor. Ameliyatta öyle bir şey söz konusu değil. Zaten cerrahi yüz germe ameliyatlarından sonra da bu cins aletlerle mutlaka takviye yapıyorlar cildi de gençleştirmek için.
Hı hı.
Onun için mutlaka onunla da beraber yapılabiliyor. Ama hasta tercihini ameliyat öncesi medikal estetik olarak kullandığı vakit en altın standartta bir alet diyebilirim.
Belki biraz da ameliyata da hazırlayan, belki ameliyat zamanını, süresini de daha ileriye atan, yani böyle niyeti olan birilerinde bu ameliyatın 5 sene sonra ya da 10 sene sonra yapılmasına yarayan yönü olabilir.
Evet, ameliyatı da hazırlıyor. Evet, evet. Evet, ileri atılmasını da sağlıyor. Haklısınız. Şöyle bir durum var.
Ameliyat öncesinde yapılan bir bu yoğun ışık tedavisinden sonra eğer dokular gerçekten çok gevşekse, sadece cildin gerginleştirilmesi yetmeyecekse mutlaka cerrahi müdahaleye gidilmesi gerektiğini ben hastama anlatıyorum. Bazıları hayır istemiyorum diyor, bu yeterli diyor, bazıları da istiyor. O zaman istemeyenlere eğer cerrahi bir vaka sınırındaysa ben dolguyla bir takviye yapıyorum. Azalmış yağ kitlesini doldurmak açısından ve yüzün formunu yeniden oluşturmak açısından destek yapıyorum.
Hı hı.
Bunu başta hastayla konuşuyoruz.
Evet. Peki uygulamanın yapılacağı bir yaş aralığı var mıdır yoksa ihtiyacı olan herkese her yaşta yapılabilir mi?
Ya 30'lu yaşlardan sonra, ya 30-35'li yaşlardan sonra herkese yapılabilir. Benim 75 yaşında dahi hastam var.
Hı hı. O derece.
Yapılıyor, evet, ve çok güzel sonuçları.
<laughs> Peki. Yapılamayacak olan hastalardan bahsedecek olursak, yani eşlik eden bir hastalığı olabilir ya da şu şu durumlarda riskli olabilir diyeceğiniz noktalar neler?
Evet. Evet. Şimdi öncelikle her müdahalede olduğu gibi hamilelikte herhangi bir müdahale yapmıyorum. Onun dışındaki cildinizde herhangi bir takip edilen bir cilt lezyonu varsa, prekanseröz olabilir, başka bir lezyon olabilir ve cildinizde uygulama bölgesindeki ciltte enfeksiyon olabilecek bir şey söz konusuysa onlara uygulama yapmıyoruz. Onun dışındaki herkese yapıyoruz. Herhangi bir mahsuru yok.
Anlıyorum. Şimdi bazı uygulamalarda görüyoruz ki hani uygulamayı yapar yapmaz sonuçları fark ediyorsunuz. İşte bir dolgu yaptırdığınızda birdenbire yüzünüzdeki o farklılık ortaya çıkıyor.
Evet.
Anında sonuç alabiliyorsunuz. Burada mesela farklı seanslar söz konusu. Mutlaka ki ilk seanstan itibaren istediğiniz sonuca ulaşmanız mümkün değil ama hani ilk seanstan itibaren belirgin bir farklılık var diyebilir miyiz ve tüm seanslardan sonra hemen her şey bitmiş oluyor mu?
Evet. Evet, belirgin.
Yoksa seanslar tamamlandıktan 1-2 ay sonra da bu ilerleme devam ediyor mu?
Tabii ilk seansta dahi bir farklılık hissediliyor. Çünkü o ciltteki renk düzensizliklerinin giderilmesi, ciltteki ısının oluşturduğu gerginlik daha ilk yapılmadan hemen sonra hafif bir pembelik şeklinde gözüküyor. İlerleyen yarım saat içinde o tamamen ortadan kalkıyor. Ve ilk yapıldığı seanstan sonra dahi insanlarda bir farklılık oluştuğu için sadece kendiniz fark etmiyorsunuz. Etraftaki insanlar da size bunu bilgi olarak söylüyorlar. Ne yaptınız yüzüne, çok fresh bir gözüküyorsunuz diye bir söylenti oluyor. Fakat esas tabii ki etkisi kolajenin uyarılması sistemine de dayandığı için esas etkisi yapıldık ilk seanstan itibaren 3. aydan itibaren yapılıyor.
Seanslar arasında ne kadarlık süre vardı? Yani ne kadar zaman?
2 ila 4 hafta diyoruz. Ben ortalama 3. haftada, yani 3 haftada bir protokolünü uyguluyorum. 2. hafta bitip 3. haftada 4 seans olarak ortalama yapıyorum.
Ve bu 3. ay sonuçlarında pre-op, post-op fotoğraflarla hastamıza, evet, öncesi sonrası fotoğrafları da hastamıza gösteriyoruz.
Öncesi sonrası.
Bu,
Zaten o fotoğrafları göstermeye de çok gerek yok bence. Eğer böyle bir hakikaten bir dinçlik, bir farklılık varsa kendisi de onu hissedecektir ya da etrafından duyacaktır.
evet, kendisi zaten hemen fark ediyor. Etraf söylüyor. Evet. Evet.
En güzeli de o olsa gerek.
Bu sistemle ilgili Stanford Üniversitesi'nin yaptığı bir araştırma var. Bilimsel bir araştırma. Yaşlı cilt yapısını 10 yıl kadar gençleştirecek şekilde bir değişiklik oluşturduğu kanıtlanmış ve gösterilmiş bilimsel olarak yani.
Stanford Üniversitesi'nden de böyle bir şey geldi diyorsunuz.
Evet. Evet, Stanford Üniversitesi'nden de böyle bir araştırma var.
Mesela şimdi yüz diye konuşuyoruz ama hani göz çevresi, kadınların çok şikayetçi oldukları kaz ayakları, mesela göz kapağı düşüklükleri, kendimi <laughs> işaret ederek örneklendirdim.
Evet. Evet. Evet, tabii. <laughs> Evet. Evet.
Bunlarda da etkili sonuçları var mı? Yani mesela göze çok yakın bir şekilde de yapabiliyor musunuz uygulamayı?
Tabii. Göz koruyucu zaten bir bant kullanıyoruz. Herhangi bir göze bir hasar verici bir etkisi söz konusu değil ve ciddi olarak göz kapaklarında ve göz çevresi, kaz ayağı bölgesinde ve gözaltı bölgesinde uygulama yapıyoruz. Sonuçları çok güzel.
Hı hı.
Hatta botoks yapılma süresini uzatıyor diyebiliriz.
Anladım. Bakalım neler göreceğiz? Yani önümüzdeki dönem hakikaten şöyle bir 5 yıl sonrasını, 10 yıl sonrasını düşündüğümüzde, evet bir 10 yıl geriye giderek bugünle karşılaştırdığımızda alanınızla ilgili oldukça önemli gelişmeler var hakikaten.
Evet. Çok hızlı gelişiyor. <laughs>
Evet. Soracaklarım bitmedi. Kısa bir süremiz kaldı ama önce bir reklam arası verelim. Reklamlardan sonra geri gelelim. HT Sağlık'ın ikinci bölümüne hoş geldiniz. Ekranları başına yeni geçen seyircilerimiz varsa onlara da güzel ve sağlıklı bir gün dileyelim. Biz bugün ameliyatsız gençleşme yöntemlerinden, bir cihazdan, o cihazın yeni geliştirilmiş versiyonundan bahsediyoruz. Anestezi ve medikal estetik uzmanı Doktor Yasemin Hızarcı ile beraberiz. Şimdi birçok konusunu konuştuk aslında, birçok yönünü konuştuk cihazın nelere iyi geldiğini, hangi alanlarda uygulama yapıldığını, süresini, seans aralıklarını. Şimdi göz çevresinde kalmıştık. Göz çevresinde de kaz ayaklarında, kapak düşüklüklerinde, gözaltı torbalarında iyi sonuç verdiğini söylemiştiniz.
Evet. Evet, evet.
Peki bunlardan mesela daha iyi sonuçlar alabilmek için başka bazı uygulamalarla birleştirdiğinizde denilen oluyor mu?
Tabii. Hı hı. Kesinlikle gerekliyse eğer bu uygulamaları bitirdikten sonra, bu 4 seansı bitirdikten sonra mesela göz etrafı gibi problemlere en açık olan en hassas bölgelerde botoks uygulaması ve göz altı ışık dolgusu uygulamalarını destek olarak yapıyorum. Sinerjik çok güzel etkileri oluyor. Çünkü biliyorsunuz göz etrafı dokusu çok özel bir doku. İnce, kollajen, elastin lifleri de gevşek ve ince olduğu için ilk yaşlılık belirtilerin başladığı bölge. Oraya sinerjik bir işlem, yani aletli bir işlemden sonra diğer destekleyici şeylerle yaklaştığımız vakit sonuçlar çok mükemmel oluyor. Onun için mutlaka onlardan da faydalanıyorum gerekli olan vakalarda.
Şimdi bizler tabii sağlık sektörünün içinde olduğumuz, siz de bu uygulamaları yapan uzmanlardan sayıldığınız için Bizlere bilindik geliyor ama belki ekran başındaki seyircilerimiz bilmiyor olabilirler. Onlar için hemen hatırlatmak lazım.
Evet.
Şimdi eskiden dolgu dediğimiz zaman pek böyle göz çevresi işin içine girmezdi. Göz çevresine dolgu yapılmaz denirdi.
Evet.
Yapılan uygulamalardan da çok iyi sonuçlar alınamazdı. Ama son zamanlarda belki sizler de duymuşsunuzdur. Işık dolgusu diye bir şey var.
Evet, özel.
Bunu yaptığımızda göz çevresinde hakikaten iyi sonuçlar alındığını duyuyoruz, görüyoruz.
Evet.
Bu onlardan zannediyorum.
Evet, gözaltı.
Daha önceki dolgulardan farkı ne?
Evet, bu gözaltı ışık dolgusu sadece göz altına uygulamak için üretilmiş özel bir dolgu.
Hı hı.
Dolayısıyla eskiden göz etrafı dolgu uygulamalarında komplikasyon açısından eğer doğru vakada seçilmediyse bayağı problem çıkabiliyordu. Fakat bu gözaltı ışık dolgusundan sonra bunun olabilirliği çok çok düştü. Çünkü gözaltı için özel olarak üretilmiş, artı göz çukurlukları, artı göz etrafı morluklarında da faydası oluyor. Çünkü içinde 8 tane amino asit, 3 tane antioksidan, 2 tane vitamin, mineral var. Hem hyaluronik asit yani dolgu var, özel bir dolgu, hem de bu takviye dediğimiz amino asit, mineral ve vitaminler var. Dolayısıyla hem de hücresel seviyede göz etrafı derisinde canlanma ve yapılandırma yapıyor. Aydınlatıyor, parlatıyor, boşlukları dolduruyor ve ufak bir torbalanmada da problemi düzeltiyor.
Anladım. Peki başka ne gibi uygulamalar var bir arada yaptığınızda iyi sonuç aldığınız? Çünkü diyelim ki birine botoks yaptınız.
Evet.
Evet, onda belki alnındaki kırışıklıklardan kurtulma durumu söz konusu oluyor ya da kas ayakları hakikaten azalabiliyor ama hani bir dokuda, yağ dokusunda bir azalma olduğu zaman yine bir şeylere ihtiyaç varmış görüntüsü ortaya çıkabiliyor.
Evet. Evet. Yağ dokusu azalmalarında ve kırışıklıklarda da botoks yapamıyoruz.
Oraya da botoks yapamıyorsunuz.
Evet, yüzün alt kısmında yapmıyoruz botoksu, üst kısmında yapıyoruz. O zaman da dolgu uygulamalarından ve mezoterapi uygulamalarından faydalanıyoruz. Mezoterapi uygulaması da uzun senelerdir yapılan, etkinliği çok yüksek olan, çok faydalı bir uygulama. Hem dolgu hem mezoterapi ile de desteklemiş oluyoruz böylelikle alet tedavilerini. Çok daha güzel sonuçlar elde etmiş oluyoruz.
Peki bu dönemde geldik birazcık ameliyatsız gençleşme yöntemlerinden özellikle bir alet özelinde bahsettik, bunlardan söz ettik. Bunun dışında seyircilerimize vermek istediğiniz bir mesaj var mı?
Yaşlanmak artık kader değil diyorum. <laughs> Yaşlılığı durdurmak, biraz geri almak ve ertelemek mümkündür diyorum.
Peki, Doktor Yasemin Hızarcı'ya çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
HT Sağlığın bugün de sonuna geldik.
Teşekkür ederim.
Bu hafta da sonuna geldik. Önümüzdeki hafta yeni konu ve konuklarla yeniden karşınızda olacağız sevgili seyircilerimiz. O zamana kadar hoşça kalın, sağlıklı kalın.